Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sabah saatlerinde Milli Eğitim Bakan Yardımcılığı ile ilgili Cumhurbaşkanlığı atama kararı resmi gazetede yayımlandı. Yeni Milli Eğitim Bakan Yardımcılığına Osman Sezgin getirildi arkadaşlar. Bazılarınız tanıyordu. Resmi gazetede bugün yayımlandı. Bugünkü sayısında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan atama kararına göre Milli Eğitim Bakan Yardımcılığına görevine Osman Sezgin atandı. Atamanın üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin iki ve üçüncü maddeleri gereğince yapıldığı belirtildi. Osman Sezgin kimdir? Bazılarınız tanıyordur arkadaşlar. bin dokuz yüz elli dokuz yılında dünyaya gelen Osman Sezgin ilkokul, ortaokul ve liseyi babası devlet memuru olduğu için farklı şehirlerde bitirmiştir. Sezgin Marmara Üniversitesi'nde lisans ve yüksek lisans eğitimini, İstanbul Üniversitesi'nde doktora eğitimini tamamlamıştır. Osman Sezgin iki bin yirmi yılından bu yana her hafta pazar günleri T R T Radyo bir'de Kutlu Yuva Mutlu İnsan programını yürütmektedir. Bazı arkadaşlarımız biliyorlardır zaten bunu. T R T Radyo'da yayın yapıyordu Osman Sezgin. Şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'nda hali hazırda Petek Aşkar, Sadri Şensoy, Nazif Yılmaz Bakan Yardımcısı olarak bulunuyordu. Osman Sezgin de e, bunlara e, eklenen isim oldu arkadaşlar. Şimdi kararnamede bu şekilde arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı Bakan Yardımcılığına üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin iki ve üçüncü maddeleri gereğince Osman Sezgin atanmıştır. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi iki bu şekilde hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.